Merhaba şekerler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizinle mükemmel bir oyun oynayacağız. Kaldığımız yerden korkunç öğretmene devam edeceğiz şekerler. Hemen oyunumuza geçelim ve bu oyunda bakalım bu korkunç öğretmene nasıl bir şaka yapacağız. Evet, yumurta şakası yapacağız arkadaşlar. Yumurtalara bomba koyacağız ve onu patlatacağız. Evet, başlayalım ve oyunumuza geçiyoruz. Evet. Bak bak burada çocuklar eğleniyor, ne güzel. Bak bir tavşan bulmuşlar. Evet, eğlendiriyor onu tavşanlar. Çok mutlu, çığlık çığlığa bağırıyor. Ama kızgın öğretmen çok sinirlendi tabii ki. Çocukları hemen gidip rahatsız edecek cadı. Bak ya, bak ya, bak ya. Evet, çocuklar oraya bomba döşemiş. Yumurta, rengarenk yumurtalar koymuşlar. O da onu kurtarmaya gidiyor. Bomba kıyafeti bile giyindi çıktı. Ama biz ne yapacağız? Onun anlamaması için gizlice bir şeyler yapmamız lazım. Neyse buradan gitmeyeyim. Durun durun, şuradan başlayayım. Şuradan gideyim bir. Evet şekerler. Şuradan bir çıkalım bakalım öncelikle. Evet, merdivenden üst kata bir çıkalım o aşağıdayken. Bakalım ne bulacağız. Önce bir boyalarımızı bulalım bakalım. Boyalarımızı bulmaya gidiyoruz. Evet, yumurtaları boyayacağız çünkü. Evet, burada bir kırmızı boyamız var. Aldık. Aldık şekerler. Evet, devam ediyoruz. Hemen hemen yukarılara gelmeden bu cadı bizim bu işleri yapmamız lazım. Ana nereye geldim? Çık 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 çık. Hemen şu kapıya gidelim. Hemen gidelim. Bu odada mıydı bakayım. Evet, burada var mı? Burada boya var mı? Bakalım bir bakalım. Burada boya var mıydı? Burada boya yok. Burada da boya yok. Hemen bir sonraki odaya bir bakalım. Aa, koridora çıktık. Koridora çıktık. Odaları geziyoruz. Boya bulacağız. Çünkü boya bulmamız gerekiyor. Şekerler. Evet bakalım. Kırmızı boyayı aldık. Kırmızı boyayı aldık. Ama bir geçemedim şuradan ya. Bir geçemedim. Geç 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 geç. Bakalım burada boya var mıydı? Her an cadı karşıma çıkabilir. O yüzden hızlı biraz hareket etmem gerekiyor. Hızlı hareket etmem gerekiyor. Aa, evet evet geldik bakalım. Evet şekerler. Bakalım boya var mı burada? Burada da boya yok. Evet Allah'ım inşallah yakalanmadan gidebilirim şuraya. Evet, burada var mıydı? Yok. Evet arkadaşlar, burada boya bulamadım ben. Hemen devam edeyim bir bakayım hangi odalardaydı ya. Nereye geçtik biz? Nereleri gezdik? Bu boyayı bir türlü bulamadım. Bu boya nerede ya arkadaş? Yukarıya çıktı geliyor. Yukarıya çıktı geliyor inanılmaz bir şekilde. Anam! Buradan çıkacak. Biz şuradan gidelim arkadaşlar. Biz şuradan gidelim. O müzik odasında. Anam korkudan öleceğim şimdi ya. Müzik odasından kaçalım, uzaklaşalım, uzaklaşalım, uzaklaşalım. Gitmediğimiz bir oda kaldı mı? Hemen gizlice bir gidelim bir odaya. Anam bizi görecek şimdi. Bizi görecek, görmeden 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 bulmam gerekiyor şu boyayı.
Arkadaşlar ben bir boya daha bulmak zorundayım. Ama bulamadım bir türlü, bir devam edeyim bakayım. İnşallah buradadır bakalım. Bakalım nereye açılıyor bu kapı? Anam burada da yok. Ben niye boyayı bulamadım ya? Hangi kapıyı açmadım acaba? Evet şekerler, devam ediyoruz. Bakalım bakalım. Buradan kırmızı boyayı almıştık. Evet buradan kırmızı boyayı aldık. Evet bakıyoruz. Nerede nerede? Aşağıya gitti de ben niye bulamadım bu boyayı arkadaş? Evet bakalım. Diğer bir o boyayı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Sarı bir boya gerekiyor bize şu anda. Bakalım. Yanlış yerden mi gidiyorum? Nerelerden gidiyorum? Bir bakayım. Evet. Bakalım bu odaya. Burada var mı? Burada da yok. Bütün evi gezdim. Bütün evi gezdim ve bir boya bulamadım yani. İnanamıyorum. Evet geldik. Bakalım. Bakalım. Buraya girmiştik. Evet buraya da girmiştik. Buraya girmiştik. Buraya da bakmıştık. Buraya da baktık mı? Bir bakalım şuraya. Evet. Burada mı acaba ya? Burada mı? Bulamadı. Aa arkadaşlar. Buradaymış boya ve ben görmedim bunu. İnanamıyorum ya. Kaç kere geçtik buradan, kaç kere geçtik. Şimdi bizi yakalayacak Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse şuradan gideyim de bir yerden atlayalım arkadaşlar. Bir pencereden atlayak da hadi kaçalım. Şuradan atlayayım hemen. Dışarıya çıkmadan. Nereye gidiyor? Sakın dışarıya çıkmasın bu. Evet bakalım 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 bakalım. Nereye gidiyor? Televizyon odasına gitti. Televizyon odasına gitti. Evet bakalım. Şu odalardan birinden atlayalım direktmen. Depoya gideceğiz. Depoya gitmemiz lazım. Eşya odasına gideceğiz. Oradan atlayalım ki ne hemen kolay olsun işimiz. Onu dışarıya çıkmadan. Ay, o dışarıya çıkmadan arkadaşlar bizim görevlerimizi yapmamız gerekiyor bakalım. Evet şurada ne var? Hemen bakayım. Burada evet. Aldık aldık aldık. Evet yürüyelim. Koştur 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 gidiyoruz. Koştur koştur gidiyoruz. Devam ediyoruz oyunumuza. Evet bakalım. Bizim şimdi bir boya daha bulmamız gerekecek burada. Evet. Mutfağa gelme sakın, tamam mı? Mutfağa gelme sakın. İşimiz var bizim. Hemen boyayı aldık arkadaşlar. Evet o kitap okurken biz nereye gidiyoruz? Hemen kapıya doğru gideceğiz arkadaşlar. Hemen kapıya doğru koşalım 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 hızlı bir şekilde. O ayıkmadan gelmeden bu işi bitirmem gerekiyor. Evet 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 hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde ilerliyorum. Evet devam ediyoruz. Şu yumurtalara değmeden gitmemiz lazım. Öncelikle şunu yapalım arkadaşlar. Şunu dökmemiz gerekiyor. Evet. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Burayı en sona bırakalım. Şunu bir halledelim bakalım. Buraya bir tane de sarı boya koyacağız. Evet. Buraya evet. Ne var ne var ne var ne var? Kırmızı boyayı aldık. Bura oluyor mu? Olmuyor mu? Oldu. Evet arkadaşlar. Mavi kaldı. Buraya mavi geliyor mu acaba? Bir bakalım. Bir bakalım buraya mavi oluyor mu? Evet. Maviyi de koyduk arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şuradan gizlice gidelim. Bombaya değmeden. Evet. Şuraya da bombayı maviyi koyduk. Ayarladık arkadaşlar. Şimdi hazır. Tuzağımızı hazırladık. Ve bekleyelim. Şuradan izleyelim. Bakalım neler olacak, neler olacak. Hadi bakalım. Kızgın şey gel bakalım.
Evet arkadaşlar, balonunu aldı ve bom patladı. Bir daha patladı ve bir daha patladı arkadaşlar. Tuzağımız çok başarılı oldu. Şimdi yine buna bir tuzak kuracağız. Bakalım nasıl bir tuzak kuracağız, hemen görelim. Oyunumuza geçelim. Başlıyoruz. Evet, şimdi açıldı. Bakalım. Gördüğünüz gibi bu korkunç cadı pencereden çocukları izliyor. Evet. Çocuklar oyun oynuyor çok güzel bir şekilde. Evet, hedef tahtası bulmuşlar, oynuyorlar ama bu sinir krizi geçiriyor yine. Cadılığı tuttu. Aa, çocukların tavşanını aldı kaçırdı ya. Aa, hedef tahtasını da aldı. Aa, cadılıkta sınır tanımıyor. Ya çocuklar çok üzüldü ama. Biz hemen bu çocukların intikamını alalım şekerler. Çocukların hedef tahtasını çalmak ne demekmiş? Öğrensin bu cadı. Evet, hemen tuzağımızı kurmaya başlıyoruz. Bahçeden girdik. Nereye gidiyoruz hemen bakalım. Evet arkadaşlar, buradaki depoya geldik. Bakalım, malzeme odasındayız. Evet, hemen şu hedef tahtasının çubuklarını alalım. Seni nasıl bir hedef tahtası yapacağız göreceksin. Korkunç cadı seni. Bahçede geziyor şekerler, bahçede geziyor. Evet, bu cadı bahçede gezmişken biz hemen yukarıya çıkalım. Bakalım neler yapabiliriz. Neler yapabiliriz hemen görelim. Evet, girdik bakalım. İkinci kata çıktık. Hemen şuradan alalım şunu da. Evet şekerler, gidiyoruz. Aman inşallah karşımıza çıkmasın da biz sana şu tuzağı rahatlıkla kurabiliriz. Bakalım. Şimdi odalara geçelim. Sakın yukarıya gelme, sakın yukarı gelme, tamam mı? Aa, korkutuyor bu kadın beni. Her an karşıma çıkacak diye çok korkuyorum bak. Aa, mutfaktan çıktı. Mutfaktan çıktı şekerler, mutfaktan çıktı. Evet, bakalım. Bizim mutfağa girmemiz gerekiyor yalnız. Buna yakalanmadan nasıl geçebiliriz? Hemen içeri odalardan girelim. Evet, odaları gezip gezip gidelim. Gizlice hemen şu mutfağa inen bir oda vardı, oraya gidelim ne olur. Evet, nerede bu? Evet, bulduk. Ama nereye geliyorsun? Yukarıya geliyor. Evet şekerler, o yukarıya gelmişken biz hemen hemen aşağıya inelim. Ay, heyecan yaptım, korkudan aşağıda inemedim. Evet, açtık ve geldik. Evet, geldik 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 geldik. Burada şimdi almamız gereken bir şey vardı. Onu bulalım. Hemen bulalım. Hemen nerede bu? Bakalım, burada bir şeyler olması gerekiyor. Evet şekerler, bir şey almamız gerekiyor buradan ama. Bakalım. Evet, buldum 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 buldum. Evet, şunu alıyoruz. O gelmeden hemen. Ay, kadın beni öldürecek, korkudan öldürecek. Evet, gidip bakalım aşağıdan almamız gereken bir şey var mıydı bizim? Bakalım bakalım bakalım. Evet, burada bir şeyler var. Evet, alıyoruz şunu da. Aldık. Hemen yukarıya çıkmak için harekete geçiyoruz. Gelme bari, ne olur gelme. Gelme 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 sakın. Sen gelmeden bu işi çözmem lazım benim. Evet arkadaşlar, tavşanı gördünüz mü? Evet, karşıda şu heykelciye hemen bir işlem yapacağız. Bu cadıya gününü göstereceğiz. Evet, hemen başlıyoruz arkadaşlar. Başladık. Hemen içine... Oo, olmadı. Bakalım. Evet evet evet. Evet, şuraya. Allah'ım, heyecandan elim ayağım dolandı. Arkadaşlar bunu mu alıyoruz? Hayır, bunu aldık. Evet. Evet, başladık. Ne olur gelmeden bitirmem lazım şu işi. Gelmeden bitirmek istiyorum. Evet.
Şimdi bunu yaptık. Sıra bunda. Evet evet evet, şunu yeşile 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 kadar getirelim. Evet yeşile gitsin ne olur. Yeşile git hadi. Evet şimdi ne yapacağız? Hadi bekliyoruz seni. Allah'ım çıldıracağım çıldıracağım ya, olmadı. Hadi nereye gitti? Hata yaptım şekerler ya. Yanlış yerde durdurdum. Yanlış yerde durdurdum ve geliyor geliyor geliyor. Kaçamam lazım. Bakalım bu kesin beni depoda yakalayacak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. O süpürgeyi gönderdim, boşuna gönderdim. Evet maalesef bu oyunda o amacına ulaştı. Bir anlamı olmadı. Kızımızı da yakaladı. Evet şekerler, tuzağımızı kuruyoruz. Evet geldik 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 geldik. Bu çılgın öğretmene inanılmaz bir sürpriz yapacağız. Onu çileden çıkartacağız. O gelmeden bütün işlemlerimizi yapmamız gerekiyor. Evet yapalım. Evet şuraya bir basıyoruz. Evet oldu, mükemmel. Tamam, bu da tamamdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Vakumladık. Evet aldık ve kaçalım arkadaşlar. Tavşancık sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Tavşancık sessiz ol. Kaçıyoruz, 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 kaçıyoruz. Pencereden kaçalım. Bakayım kaçabilecek miyiz buradan? Buradan kaçamadım. Dur heyecan yaptım. Buradan kaçamadım. Şuradan kaçayım bari. Şuradan kaçayım. Evet geliyor, geliyor, geliyor. Korkunç cadı geliyor. Hemen aşağı inmem gerekti. Evet indik. Bakalım bizi yakalayacak mı? Bakalım sürprizimizi beğenecek mi? Bakalım neler olacak. Şimdi göreceğiz hep beraber. Evet arkadaşlar. Geldi, bahçeye tavşanı çıkarmış. Hop kırmaya çalışıyordu. Evet hedef tahtasına yapıştı. Çocuklarımız çok mutlu oldu ve cezasını çekti. Haydi bakalım çocuklar. Gülme zamanı. Evet arkadaşlar çok eğlendik. Mükemmel bir oyundu. Evet arkadaşlar oyunumuz buraya kadardı. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right. It's better than yours, I can teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right. It's better than yours, I can teach you, but I.